Selamın aleyküm gençler. Ee, The World Hardest Game oynayacağız. Tam adıyla ben oynadım sabah fakat videoda ses kaydı olmadığı için yayınlamadım. Yani sesim gelmemiş videoya. Oyun bayağı sinir bozucu bir bölümde kalmıştık. Tabi o video yayınlanmadı. Sakız çiğniyorum şu an. Ee, bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Oruçlar tutulsun. Devam ediyoruz şimdi. Buradan devam edeceğiz. yüz bir kere ölmüştük yani, o kadar zor. Orası ya. Oğlum bir dakika, şunu aldım. Tamam. Oğlum bir dakika lan, ne oluyor? Tamam, çok iyi. Hadi oğlum ne olur. Heh, bu mavilere çarpmayacaktık. Abi olmuyor lan bu bölüm. Harbi yemin ederim olmuyor. on yıldır oğlum. Tamam. Çok güzel. Ya! Ya oğlum bu ne? Ananın amı. Hadi oğlum. Hadi amına kodum. Hadi be. Ya! Tamam, üçüncüde. Tamam. Da, tamam neyse. Hadi. Tamam. Bismillah. Bak. <laughs> Ya. Oğlum. Bak.
Yapamazsam Allah bilir ne olacağını. Ya oraya da değmem. Tamam. Çok iyi. Her türlü tüm skip level yapabiliyoruz mu? Orospu çocuğu ne videosu?
yetmiş bin lira para amına koyayım. Kaç para kazanıyorsun Mehmet kardeş? yüz yirmi beş bin hocam. Gönülden sallıyor gelin triplerine bakın, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yardımına başvurmuş babası. T yirmi dörtte K P S S'den canlı atama bekliyorum yazmışsın yalancı orospu evladı. yetmiş bin lira para amına koyayım.
Oğlum.
Kaç para kazanıyorsun Mehmet kardeş? yüz yirmi beş bin sallıyor.
Tamam. Hadi oğlum. Hadi. Anan amı. Hadi. Oh. Bas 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 bas. <laughs> Tamam.
Tiyatrocu manken.
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Sabır. Sabır önemli iş. Bakın şimdi. Bak sabır önemli iş bak. Bak sabırlı olacaksın abi. Abi, abi bu oyunda bile takılıyorsan yani abi telefon bu oyunda da takılıyorsa anın ama. Hadi. Sabır önemli, tamam. Gördün mü? Sabır bir. Sabır iki. Bak, bak şimdi. Bekliyorsun abi. Abi bekliyorsun. Anın amı. Abi nasıl yiyebiliyorum? Durmuş amına koyayım. Oğlum. Ya oğlum telefon bunlara takılıyor ya.
Babayla mı? Tamam, bu acele işte bu arada. Bakın sabır önemli iş. Görüyor musun? Sabır. Sabır iki mi oldu? Sabır üç. Tamam ya, bekleyeceğiz bayağı herhalde amına koyayım. Abi niye bekliyorum ya? Ay sabır. <laughs> Ya. Haterlar bilmez. Öyle bir şeyler. Şunu yakınlaştır olmaz. Tamam, sabır önemli iştir. Tamam, bekledik, sabır üç iki oldu pardon. Tamam.
Dünyasının en nezih insanlarındandır.
Abi nasıl geçebiliyorum ben oraya? Ha bir dakika. Hadi.
Dünyanın en kör insanı bu kadındır. Dedesi Şeyh, eski kocası Yılmaz Erdoğan ve oğlunun ismiyle
Ay.
Dünyanın en kör insanı bu kadındır. Dedesi Şeyh, dondurma külahta yapılır. Saçmalık.
Tamam ne olur hadi. Bismillah diyoruz. Bismillah.
Bende şey var ya, kekemelik var ya, tam o anda
Abi telefon şu amına kodumun oyununda donuyor ya.
konuşma gelmiyor abi. O kadar gel konuşmuyorum ki.
Bu amına kodumun oyununun yok mu ayarları? Ben niye buraya giriyorum ya? F P S'i üç yüz altmış yapalım. Patlamazsak iyidir ha. Arkadaşlar patlarsak kim F P S'i yükseltiyoruz yine kasıyor. Daha çok kasıyor. Her yerden kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor. Nasıl geçtim lan oradan? Tamam.
P E S yirmi oyunu elimize geçti arkadaşlar. Ee,
Ananı sikeyim.
şey, en efsane ilk ve ilişkileri siz de alabilirsiniz. Konsol nokta com'dan.
Nem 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 nem.
İsrail tiyatrosunun o akşam bir kahramana ihtiyacı var.
Hadi.
Tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için Özel olarak ayarlamış gibiydi.
Ya! Çözmüştüm ha. Tamam, çözdüm olayı beyler. İşin içinde sabır yok, stratejisi var. Strateji, strateji. Aynen. Anın amını ya. Direkt bunu alıyorsun, burada iniyorsun, tamam mı? Hemen. Allah belanı versin, oyun kasıyor. Hop hop. Bekle. Ne olacak sanki? Yani. Amına koyayım ya. Ya. Abi ben niye bunun ayarlarını böyle yaptım ya?
Qardaşı son tapıb. Teyzənin balası teyzə. Siktim axı sən farkı.
Her kişi amın oğlu.
Sahte maalesef.
Nereden bak biliyorum abi.
Annemin söylediğine göre vefat haberini aldıktan sonra bilincimi kaybetmişim.
Ya!
Sadece annem
Ya oğlum bu oyun için mi ağlayacağız Allah Allah ya. Gidin ee, Brawl Stars için ağlayın.
Geçerken mezar yanında bir yılan gördüm.
Mesela ben Brawl Stars oynasam bir de video kaydı alsam telefon elimizde patlar herhalde. Bir daha benden haber alamazsınız ama. Hadi böyle yapıyoruz.
Sinemem.
<laughs> Tamam artık çözdük gibi. Abi olmuyor bu amına koyayım ya. Abi buna bir şey yapmışlar da ne yaptıysalarsa. Bak tekrar oynuyorum şu an.
Bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Laf işi koydum tıp yol aldım.
Tamam. Bak tek el oynuyorum şu an amına koyayım.
Çalmaya da işi koymak denir. Laf
Zaten oyun tek el oynanıyor da. Telefon da tutmuyorum amına koyayım. Ha şimdi tuttum bak. <laughs> Ya! Bu oyun için mi alacaksınız ya? Gidin Brawl Stars için, B S için. Hadi bu sefer yapıyor muyuz? Tamam yapıyoruz ya. Biz. Bismillah. Tamam hadi. Bismillah. Ah! Peşimizden koştu namussuz. Bismillah. Ah!
Bismillah. Oh be, sonunda videonun on iki dakikasını buraya harcadık. He, şimdi. Değemedim. Değemedim. <laughs> Ya siktir git, bırak peşimi piç. Hmm, Ferhat Yılmaz. Dokunma bana. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu bölümü de sonrakine bırakalım. Bu kadar yeter baba. Bundan sonrası beni aşar. Bundan sonrası beni aşar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.